Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 11 ayın sultanı Ramazan'ın en güzel tatlılarından birisi olan güllacı yapalım. Güllaç tarifimiz için malzemelerimiz 1 paket güllaç, 2 litre süt, 2 su bardağı toz şeker, 1 çay bardağı pudra şekeri, 1 çay bardağı hindistan cevizi, 3 yemek kaşığı gül suyu, 1 kase kabukları soyulmuş ceviz. Üzerini süslemek için hindistan cevizi, antep fıstığı, tomurcuk güller. 1 litre süt ile toz şekeri tencereye alalım. Ocağın altını açıp karıştırarak şekerin erimesini sağlayalım. Diğer 1 litre sütü ve gül suyunu ilave edelim. Sütü karıştıralım. Parmağımızla kontrol edip ılık şekilde ocaktan alalım. Güllaç yapraklarını ortadan ikiye keselim. Tatlıyı yapacağımız borcama bir kepçe süt dökelim ve güllaç yapraklarını içine alalım. Güllaç yapraklarının düz kenarı borcamın uzun kenarına gelecek şekilde koyalım. Üzerine süt dökelim. İkinci güllacı da parlak tarafları üste gelecek şekilde, düz kısmı karşı kenara gelecek şekilde yerleştirelim. Tatlımızın eşit kalınlıkta olması için güllaç yapraklarını küçük parçalara ayırarak kısa kenarlara da yerleştirelim. Kenarlara da koyalım. Borcama yerleştirdikçe üzerine ara ara hindistan cevizi ve pudra şekeri serpelim. Güllaçların yarısını bu şekilde hazırlayalım. Arasına ben ceviz koydum ve karartmaması için de akşamdan ıslatıp kabuklarını soydum. Siz isterseniz fındık da kullanabilirsiniz. Kalan 5 güllacı da aynı şekilde yapalım.
Kalan sütü çektikçe ara ara her tarafına dökelim. Tamamen çekince istediğimiz şekilde üzerine süsleyip buzdolabına koyalım. Herkese afiyet olsun, hayırlı Ramazanlar, sevgiyle kalın. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim.